Teknoloji dünyasında çığır açan bir gelişmeyle karşı karşıyayız. ABD merkezli Paradromics şirketi, Michigan Üniversitesi ile birlikte tarihi bir başarıya imza attı. İlk kez bir insana yerleştirilen Conexus beyin çipi, tıp dünyasında yeni bir dönemin kapılarını aralıyor. Bu muhteşem teknoloji, felçli hastaların hayatını değiştirme potansiyeline sahip. Conexus, beyin sinyallerini dijital verilere dönüştürerek hastaların düşüncelerini bilgisayarlara aktarabilmelerini sağlıyor. Düşünün ki sadece zihninizle bir cihazı kontrol edebiliyorsunuz. Michigan Üniversitesi'ndeki uzman ekip bu önemli operasyonu başarıyla gerçekleştirdi. Bu gelişme, nöroloji alanında devrim niteliğinde bir adım. Beyin bilgisayar arayüzü teknolojisinde yeni bir çağ başlıyor. Bilim ve teknolojideki en güncel gelişmeleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bilimle kalın.